Evet arkadaşlar, bugün anlamlı bir günde yürüyüş yapıyoruz. Bugün e, yürüyüşümüzü Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın e, kapalı bir güne denk gelmesi dolayısıyla biz e, Kozlu Doğa Yürüyüşü olarak bugün e, Tepeköy civarında doğa yürüyüşünde değerli arkadaşlarımızla kutluyoruz. yirmi üç Nisan Egemenlik Çocuk Bayramı e, tüm çocuklara armağan olsun, kutlu olsun. Hepinize teşekkür ediyorum. Böyle bir anlamlı güne katıldığınız için var olun.
Evet.
Andımızı okumak için Birsen Hanım'ı.
Birsen Hanım'a.
Türk'üm.
Türk'üm.
Doğruyum.
Doğruyum.
Çalışkanım.
Çalışkanım.
Yasam.
Yasam.
Küçüklerimi korumak.
Küçüklerimi korumak.
Büyüklerimi saymak.
Büyüklerimi saymak.
Yurdumu.
Yurdumu.
Milletimi.
Milletimi.
Özümden çok sevmektir.
Özümden çok sevmektir.
Ülküm yükselmek.
Ülküm yükselmek.
İleri gitmektir.
İleri gitmektir.
Varlığım Türk varlığına.
Varlığım Türk varlığına.
Armağan olsun.
Armağan olsun.
Ey bugünümüzü sağlayan Ulu Atatürk.
Ey bugünümüzü sağlayan Ulu Atatürk.
Açtığın yolda.
Açtığın yolda.
Kurduğun ülküde.
Kurduğun ülküde.
Gösterdiğin amaçta.
Gösterdiğin amaçta.
Hiç durmadan yürüyeceğime.
Hiç durmadan yürüyeceğime.
And içerim.
And içerim.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne
mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene.